Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlere beraber Şeytan Kulesi'nde, daha doğrusu ne kadar faydalı bunun bir açıklamasını yapayım. Şimdi birazdan Şeytan Kulesi'ne tekrardan çıkacağım. Ee, küpe bilezik kol aldıktan sonra tekrardan çıkmak istiyorum. Çünkü bu çar ben ölüyor sandım ama yani Metin yarı canına kadar geldiği zaman kaçmam gerekiyor. Kaçtığım zaman tekrar geldiğim zaman Metin'i kesebiliyorum. Ama gene de ölmüyor. Her neyse. Birinci Şeytan Kulesi'nde manyak derecede B K kasılıyor ve ruh taşı kutsama var. Şu an göstereyim ben. Yaklaşık bir yirmi dakikada çıktım Şeytan Kulesi'ne. yirmi beş otuz dakikadır. Bir otuz dakikadır oradayım. Bir yirmi, yirmi altı dakikalık, şunu çıkarayım. yirmi altı dakikalık eldiven harcadım. Bir de elli altı dakikalık bir şey harcadım. Toplam kırk dakika elli dakikadır mı Şeytan Kulesi'ndeyim. Çıkan B K'lar şu. Daha bir de Şaman'da da var. Grupta olduğum için Şeytan Kulesi'ndeki B K'lar bazen buna da gidiyor. Eşit yaptığım sürece. İyileştirme, kurt nefesi, hamle, ejderha yardımı, üçlü kesme, büyülü zırh, ateş vuruş, sarı B K, yırtma, sinsi zehir, işte parmak kemikler, sonra güçlü beden, kurt nefesi, yansıtma, suikast, güçlü beden, işte bu çıktı. Sonra bu, sonra on altı tane bu, dut çıktı, yedi tane de bu, bir de şu çıktı bir tane, bir de bu. Arkaya gelelim ve bir tane de ruh taşı, bir tane ruh taşı da şamanda var, ona da geçeceğiz birazdan. Gördüğünüz gibi ateş vuruş, dehşet, şimşek atma, yırtma, karanlık koruma, ateş aleti, dehşet, kurt nefesi, çivit kurt ve karanlık küre. Bayağı bir güzel B K'lar çıkmış. Sadece kırk dakikada. Düşün, ben bunu normalde otuz üç değerlikte Bakra'da metin keserek imkanı yok yapamam. kırk dakikada. Tabii ki çarım ölmese kırk dakikada daha çok fazla B K kasmam gerekiyor. Hem zehir kılıcı ezik çünkü artı altı. Diğer bir yandan yani küpe, bilezik kolyesi olmadığı için direkt ölüyor. Canı çok fazla hızlı gidiyor ama çok zor kesiyor. Yani bir tane de ruh taşı çıkmış burada. Sadece küpe, bilezik, küpe, bilezik kolye aldığım zaman Şeytan Kulesi'ne tekrardan çıkacağım. Bir orada kasmaya başlayacağım. Ama şu anda ülkeye gidip şunları hemen hemen okutayım. Şu kılıçları direkt pete yedireyim. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Şimdi ülkeye geldim. Şeytan Kulesi'nden bıktım ve diğer bir yandan gene ölüyor çünkü defans fazla yok. Güzel dayanıyor. Metin bu sefer yarıya kadar geldiği zaman ölüyordu. Şimdi ise küçük bir can kaldığı zaman ölüyor. Onun, bunun sebebi ise can. Hemen şöyle bir göstereyim ben. Peti çağır. Şu simyayı da aç. yedi yüz on üç defans oluyor. Ben de sekiz yüzü geçmesi lazım. Orada ölmemek için. Bu arada böyle tın tın sesleri geliyor. O peti çağırdığım için, altta dörde bastığım için altın sesi geliyor. Her neyse. Bugün bir T yüz on para var. Bunu nasıl yaptım? Birincisi ben yıl dönüm kuşağı ve hakim kuşağı almıştım. iki yüz otuz M, diğeri de yüz doksan M. Yaklaşık gece on bire kadar pazarda beklettim. iki yüz doksan M kurdum, almadılar. Gece saat on ikiden sonra oyuna gene girdim. otuz dakika durdum, bir baktım ikisini de çekmişler. üç yüz M'den.
üç yüz, üç yüz daha altı yüz M. Bir de benim eski abonos küpe vardı, onu da biliyorsunuz. Onda yüz seksen tarzı bir şey, onu da çekmişler. Yaklaşık pazar çarında zaten birazdan da videoda göreceksiniz. sekiz yüz seksen üç, sekiz yüz seksen üç buçuk M mina var. Hepsini alıyorum zaten. Göstereceğim o tarafı da. Bir de bu çarda da dört yüz yirmi iki M vardı. Olay bu yani. Her neyse, şimdi ise şu abanozu nasıl aldım onu göstereyim. Abanozu alalım. Ve şu bizim pazardaki çarın ise paralarını alalım. Tamam. Şimdi bugün sadece pazarlara bakmak istiyorum. Ve ne yazık ki tam istediğim itemi buldum derken oyun, bak tam alıyordum. Evet basıyordum, kolye cillop gibi kolyeydi. İnci kolye. Neydi? Oka karşı dayanıklılık on, delici on, iki K H P, H P üretim otuz. Bunu alacaktım. Ne güzel bu çara. Alır almaz direkt server direkt bakıma girdi. Adam da girmiyor. Adam tam bu ağacın dibindeydi. Ben de yaklaşık ciddiyim iki saatten beri buradayım. Hani belki girer diye. Ama girmiyor bir türlü. Sağ olsun dışarıdan seyyar satıcının sesi geliyor. Yani beyler olay bu. Bugün sadece pazarlara bakacağım. Yani bugün tek ne yazık ki bir şey yapmayacağım ve böyle dandik donlar veya dandik K D P arıyorum artı dört taşlı. Böyle, e, öldürücü darbe sonra canavar taşı tarzı. Bir de kutsama küresi eklenmiş. Sebep çünkü kendi mevzusunu atacağım bak. Bu güzel ama artı üç taşlar. Artı dört olsaydı alırdım. Bu ne abi? Güç on iki, mistikler dört. Lazım olmaz. Her neyse. Ya bu? sekiz beceri yok. Yarı insan on getirmiş. iki yüz M. İşime yaramaz o da. Art dokuz, art dört taşlı yüz elli M. otuz altı ortlu. Her neyse iyi. Ne diyeyim? Aslında bana göre değil. on dokuz ortlu. Abi art dört zannettim taşları. Yok abi hiç yok ya. Tam istediğim şey hiç yok. Abi ne güzel bilezikle kolyeyi buldum. Tam alırken oyun bakıma girdi. Böyle bir şeylik olabilir mi ya? Abi bu sefer önüne gelen B K satıyor ya. Normal düzgün item satan bile yok beyler. Normalde param hiç olmadığı zaman her yer item kaynar. Tamam mı? Adamlar resmen duyuru yapar. İşte şu itemi satıyorum, şunu satıyorum diye. Abi bir T yüz on M, hatta bir T dört yüz M üç yüz M kastık. Ulan hiçbir düzgün item yok.
Ne şimdi bu? Eşya düşürme yirmi. Ölümsüz on. İyiymiş zehre karşı. Ama bana lazım olmaz. Çünkü şeytan yirmi yok. Zaten bir de ben aldığım için küpe, abanos küpe, o bana hiç lazım olmaz. O bir tane dur, dolunay kılıcı bulduk. Art dokuz, art dört taşlı, seksen beş M. Oha. Oğlum bunun beşinci efsunu mu var la bu seksen beşe? Abi Dolunay kılıcını kırk becerili zannettim. Bunun ortalama zararı neden aşağıda? İlk defa görüyorum böyle bir şey. Abi kırk becerili zannettim, yok böyle bir şey. Abi önüne gelen B K satıyor, dur. K D P bulduk. Art dokuz artı üçteki patlak çok güzel. Önüne gelen de B K var. Bunda zaten hiçbir şey yok. Aa dur dur. Jetin gözü bilezik. O bana hiç lazım olmaz. Sen şurada. İyiymiş. iki K olsaydı, şeytanlar yirmi olsaydı, delici beş veya on olsaydı satın almak isterdim ama delici üç. Ben üçü ne yapacağım? Ya beş ya on. H P'si iki K şart. Şeytan yirmi de şart. Bu arada hastayım, kusura bakmayın. Ee, gerçekten kusura bakmayın çünkü memleketten dedem geldi. Normalde ben evde yatıyordum ama bu oda buz gibi oluyor peteği açtığın halde. Şu an güneş yansıyor. Bu yüzden sağ tarafım sıcak ama sol tarafım buz gibi. Şeytanlar altı yok. Bu şeytanlar on yok. Bu da yaramaz. Abi güzelim item gitti ya. Şimdi bir şey gelmiş. Nesa Market'te adı şifre yazıyorsunuz, ondan sonra giriyorsunuz. Herhalde onunla mı uğraşmışlar anlamadım ki. Artı iki. Lazım olmaz. Hani bende Dolunay kılıcı vardı, onu mu artı dokuz bassam? Hani bir tane videoda. Şu an hangi çarda hiçbir fikrim yok. on beşte baktım, onlarda yok. Artı dört delici varmış. Kavram, ben ne yapacağım deliciyi? Bunda hiçbir şey yok. Bunda bir tane kolye bulduk ama bu bana lazım olmaz. Abonos küpe yok. Abonos küpem var zaten. Hala ona neden bakıyorsam. Abi sağ gözüm yanmaya başladı. Ne bu? Bu da yok. Yok, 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 yok. Beyaz altın bana lazım değil zaten. O cennet. Bakıyoruz. Şeytan yirmi yok. Tamam bırak. Dolunay kılıcı. Hayatta olmaz. Artı altıymış. Pardon, artı dokuz sandım. Artı sıfır yok. İşime yaramaz onlar. kırk beş hortlu.
Delici iki. Kutsama küresi eklenmemiş beşinci Efsun. Aslında bende var. Alsam eklesem mi diye düşünüyorum ama pahalı. Oha. Abi delici, delici de on gelseymiş var süper olurmuş ha. Harbiden delici de on gelseymiş süper olurmuş. Şurada vardı, daha demin gördüm. Tam istediğim bileziğin aynısı ama H P yok. Ama bir T dokuz yüze. Biraz çok pahalı. Oo, elli bir ortlu. elli bir ortlu. Hayvanlar ölümsüz mistik. Artı taşlı bir T dört yüze. Hatta bir T bırak, bir T beş yüz seksen beşe. Değil mi? Bir T beş yüz seksen beş değil mi abi? Evet. Bir T beş yüz seksen beş. Bu art dört taşlı V S'lik. Savaş çırpanı yok. Bilezik. Bakalım şeytan on olmaz. Şeytan yok. Sende artı altı, artı altı bana lazım olmaz. Şuna bir bakalım. Artı dokuz demek istediğim şey bu işte beyler. Yarı insan on, delici iki ama delici yüksek gelseymiş daha güzel olurmuş. Şeytanlar yirmi, H P'si yok. Yani benim istediğim de böyle bir şey. H P, delici ve şeytanlar. H P iki K olacak, delici beş veya on, bir de şeytanlar yirmi olacak. Bu. Böyle artı dokuz cennetin gözü bilezik arıyorum. Daha demin vardı. Anlamadım abi. Aldım envanterimde gördüm itemi. Pat gitti. Hatta videosu bile vardı. O sinirden direkt klavye vurunca klavye parçalandı ne yazık ki. Ona gittim kutuya koydum. Klavyenin sağ tarafın tuşları yok. Anca Enter'dan sonrası var. Her neyse o zaman char'ların normal kişisel eşyalarını yapalım madem. B K okuma tarzı, kor kasma. Tabii kor kasma yerlerini göstermeyeceğim. Sadece diyelim dokuz tane mi var? on iki tane oldu. Yani ben üç tane kasıp geldim. Kasmayan size işim gücüm yok, göstermem. Çünkü iki saatten fazla sürüyor. Bazen bir saatten de fazla sürüyor. Ama bu yetmiş beş levellikte şeytan kulesine çık, pat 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 düşüyor. Her neyse izleyin şimdi orayı da. Al, pardon yedinci kor işte budur. yedi oldu. sekiz tane kor oldu. Daha demin yanlışlıkla yerden alınca gitti. Şöyle bir göstereyim ben de. Gördüğünüz gibi şurada çıktı. Direkt kor dikarınısı oldu. sekiz tane oldu. Son bir tane kaldı. Ve şu metini de keselim. Bakalım ne B K'sı çıkacak. Savunma taşı. Artı üç. Kor dokuz tane. Hadi şunu da al. Oldu güzel. Ne çıktı B K? Şurada. Ejderha kükremesi. Zaten güzel bir şey beklemiyordum ki. Şimdi beyler şeytan kulesindeyiz. Tabi tek başımayım şu an. Ve tabii ki yan çarımı da açtım. Hani burada depom artarsa direkt yan çara gidecek itemler. O da şeytan kulesinin önünde. Şu an e, altı tane kor oldu. üç tane kastım.
Hani çarı bir çıkarayım dedim bakayım şeytan kulesine dayanabiliyor mu dayanamıyor tarzı bir şey diye ama dayanamıyor. Metin yarı canına kadar dayanabiliyor ama diğer tarafta gene pat ölüyor. Yani bu yüzden bu çara acilen ben böyle bir, bir item yapmam lazım. on altı K H P var, bir yirmi K, on sekiz K veya da on dokuz K'yı geçmesi lazım. Defans simya sağ olsun veya bir destek veriyor. yedi yüz defans oluyor ama gene de ölüyor. Her neyse altı tane kor yaptım, ben gene de kasmaya devam ediyorum şu an. Şimdi beyler bir de şu var. Bu demir plakaya bayıldım da adam bak bir M bile inmiyor adam. bir M. Adam inmiyor. iki yüz M'e kaldı bu. Süper değil mi abi? elli saldırı değeri var. bir buçuk K D H P'si var. Umarım videomu beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Bugün sadece Metin iki Türk oynadık ve bugün sadece pazarlara bakmak istedim neler var tarzı bir şey diye. Böyle bakmışken de biraz sohbet edelim ve petimi de göstereyim. Daha demin gösterdim herhalde ama ben tekrardan göstereyim. Şeylik olmasın diye. Şimdi alta basamayacağım çünkü ses çıkarıyor. elli altı levelde yedi nokta dokuz, altı nokta bir, dokuz nokta dokuz. altmış lira olduğu zaman bakacağım. Bakalım kaç artıyor. üç yüz M gibi parayı aldım. yüz M verdim. Bir de üstüne iki yüz M'lik bir kuş, e, kostüm verdim. Aslında iki yüz M değil, yüz elli M değeri de adam onu iki yüz M olarak saydı. Anlamadım gitti neden. Her neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Daha çok böyle Metin iki Türk videoları istiyorsanız kesinlikle videoma like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bu videoda sadece öylesine biz sizlerle beraber pazarlara bakıp bir şeyler sohbet edelim, edelim diye yaptım. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.